Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk diliyle alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin nabzını tutmaya çalışacağız. Nasıl mı? En çok kullandığımız kelimelere bakarak. Bazen fark etmeden her gün tekrar ettiğimiz sözcükler aslında zihin dünyamızın, hatta toplumsal yaşamın ipuçlarını verir. Bir dilde en sık kullanılan kelimeler o toplumun neyi düşündüğünü, neyi konuştuğunu ve en önemlisi de neye değer verdiğini gösterir. Peki Türkçe'de en çok hangi kelimeleri kullanıyoruz? Merak ediyor musunuz? Hazırsanız ve yerinizi aldıysanız başlıyoruz. Evet, belki şaşırabilirsiniz ama Türkçe'de en sık kullanılan kelimelerden biri ve bağlacı. Kendisi bağlaç olarak görev yapıyor ama etkisi çok fazla. Örneğin annem ve babam cümlesini düşünelim. Bu cümleyi ve bağlacı olmadan söylediğimizde bir eksiklik olduğu hemen anlaşılıyor. Bir başka cümleyle devam edelim isterseniz. Dün geldim ve seni sordular. Aynı şekilde bu cümleyi de ve kullanmadan söylediğimizde cümle anlaşılıyor ama bir şeyler hep eksik. Yani sonuç olarak verdiğim örneklerdeki cümleleri birbirine bağlamadan düşünmek neredeyse imkansız. Demek ki buradan çıkarılacak sonuç, biz Türkler fikirleri birleştirmeyi, anlatımı bütünlemeyi çok seviyoruz. Şimdi ise yine sık kullanılan bir var sırada. Bir deyip geçmeyin. Kendisi hem sayı hem de belirsizlik için kullanılıyor. Şimdi sayılardan öte belirsizlik için kullanıldığı durumları inceleyelim isterseniz. Örneğin Türkçe'de bir gün, bir adam, bir sabah gibi ifadelerle karşılaşmışsınızdır eminim.
Örneğin bir gün yolda yürürken bir adam bana saatin kaç olduğunu sordu cümlesini düşünelim. Bu cümlede okuyucuya günün ve soruyu soran kişinin pek bir önemi olmadığı mesajı veriliyor. Bu da bir nevi anlatımı esnek ve akıcı hale getiriyor. Ayrıca edebi metinlerde bir kelimesi sıkça kullanılarak gizemli ve etkili bir atmosfer yaratılır. Şimdi ise biz Türklerin ne kadar meraklı bir toplum olduğumuzu gösteren zamirler var sırada. Ne, kim, nasıl soru zamirleri Türkçe'de çok kullanılıyor. Günlük hayatta ne yapıyorsun, kim geldi, nasılsın gibi basit cümlelerle çok sık karşılaşabilirsiniz. Bu bize gösteriyor ki biz merak ediyoruz. Ayrıca biz Türkler iletişim kurarken soru sormayı çok seviyoruz. Dilimizdeki bu eğilim aslında toplumsal bağların da güçlü olduğunu gösteriyor. Şimdi ise sırada ben, sen, biz gibi kişilik zamirleri var. Türkçe'de şahıs zamirleri çok kullanılır ama ilginç bir farkla. Fiiller şahsa göre çekimlendiği için genellikle zamir kullanımı isteğe bağlıdır. Ama buna rağmen biz konuşurken ben dedim, sen söyledin, biz yaptık demeyi çok severiz. Çünkü Türkçe'de vurgu çoğu zaman çok önemlidir. Demek ki buradan çıkarılacak sonuç, Türkçe'de kişisel anlatım, özne vurgusu çok yüksek. Şimdi ise sırada fiillerin kralı iki kelime var. Olmak ve yapmak. Türkçe'de en sık kullanılan fiiller arasında olmak ve yapmak var. Bir şeyin gerçekleşmesi, dönüşmesi ya da yapılması. Mutlu olmak, yorgun olmak, iş yapmak, plan yapmak gibi çok geniş kullanım alanları var. Bu fiiller dilin iskeletini oluşturuyor aslında. Şimdi ise sırada benzerlik ve amaç için kullanılan için ve gibi kelimeleri var. Örneğin senin için geldim. O bir melek gibi konuşuyor. Bu iki kelime Türkçe'de duyguları ve düşünceleri aktarmanın en etkili yollarındandır. İçin amacı anlatırken gibi mecaz ve benzetmelerin vazgeçilmezi diyebiliriz. Son olarak en çok geçen ama fark edilmeyenler var. Bu, şu, o gibi. Genelde göstermek, işaret etmek, dikkat çekmek için kullanılır. Örneğin bu kalem, şu çocuk, o masa cümlelerini ele alalım.
Gösterme zamirleri sade gibi görünse de konuşmaya yön verirler. Ayrıca Türkçe'de fiiller cümle sonuna geldiği için bu tür kelimeler anlamı taşımada kritik rol oynar. Ve böylece Türkçe'de en sık kullanılan kelimelerin kısa ama anlamlı yolculuğunun sonuna geldik. Dilin gücü sık tekrar edilen bu basit kelimelerin ardında saklı aslında. Ve, de, bir, ne, nasıl gibi kelimeler bazen bir düşüncenin temelini, bazen de duygularımızın en yalın ifadesini taşıyor. Peki siz günlük hayatınızda hangi kelimeyi en çok kullandığınızı fark ettiniz mi acaba? Ya da şöyle sorayım. Bir kelimenin sık kullanılması onu daha önemli ya da daha güçlü kılar mı sizce? İşte şimdi bölüm hakkındaki görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 100 civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 16 dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölüm beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.